Şimdi kız sesiyle Doğan SLX alacağız. İnanılmaz bir video gelecek Antalya'dan.
Buradan metrobüse direkt çıkıyor. Alo.
Alo.
Buyurun.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler, buyurun hanımefendi.
Ben sizin Antalya'daki Doğan SLX arabanız için arıyorum ama.
Doğrudur hanımefendi.
Araç duruyor mu hala?
Araç duruyor hanımefendi, evet.
Aracınızla alakalı bilgi alma imkanım var mı?
Tabii, aracım 98 model. Yapılı. Dediğim gibi zaten 4 parça değişeni var. Keyfi zaten son zevkten bir boya çekildi arabaya.
Aa, bir dakika, dört parça değişeni var dediniz değil mi?
Evet, doğrudur.
Neyi değiştirdiniz beyefendi?
Hanımefendi, bunun sağ kapısı değişti.
Aa, kapısı mı değişti?
Evet, kapısını değiştirdik hanımefendi.
Neden?
Hanımefendi, ufak bir yani kazadan dolayı.
Eski kapısı nerede şimdi?
Eski kapısı mı hanımefendi? O sanayide değiştirdiğimiz yerle bıraktık yani.
Ama eski kapısı şimdi tek kalmış, üzülmüştür.
Ne alaka hanımefendi, eski kapısını üzülüyor ki ben onu anlamadım.
Ya ama siz o eski kapıyı niye tek bıraktınız ki?
Hanımefendi, şimdi vurduğumuz kapı niye tek bırakalım ki biz onu, niye üzülsün ki? Arabanın üzüldüğünü de ilk defa senden duyuyorum.
Arabada egzoz var mı?
Evet, arabada egzoz da var.
Peki böyle, peki 3'ten 2'ye taktığım zaman bu tut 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 çat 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 diyor mu?
Var var. Nasıl?
Bu tut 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 çat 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 yapıyor mu?
Tabii tabii, böyle girdiğiniz gibi böyle bir ortama falan tut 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 yapıyor.
Ya ama arabanın kapısını niye değiştirdiniz ki?
Hanımefendi, sen şimdi arabayı almaya mı aradın yoksa kapı için mi aradın? Ben onu anlamadım.
Ben kapı istiyorum.
Sana kapıyı da getiririz hanımefendi, sıkıntı yok. Siz yeter ki alın.
Ay polis var, kaç kaç ses geliyor.
Hanımefendi, ben zaten otobandayım. Şu an siz beni aradınız da araba için mi aradınız? Kapı için mi aradınız? Kapıyı mı aldınız?
Ben kapı istiyorum. O kapıyı da getirecekseniz arabanızı alacağım. Kapı ne renkti?
Hanımefendi, ben şimdi size kapıyı nerede bulacağım ki?
Ama sanayide dediniz, siz yalan söylüyorsunuz. Ben size nasıl inanacağım?
E tamam da şimdi sanayide kapıyı değiştirdiğimiz yerden...
Kapat, istemiyorum. Sen dolandırıcısın, kapat. Kapat.
Ya Allah'ım ya.